Ultrason yaparken bazen karnına böyle dokunmak durumunda kalıyoruz. Özellikle ikili test yaparken böyle birazcık oynasın diye, ensesi ortaya çıksın diye karnına birazcık böyle dokunuyoruz. Bazen de detaylı bir şekilde bebeği görmek için bebeği biraz böyle yan tarafa ittirme ihtiyacı hissediyoruz. Mesela kalbine daha iyi bakabilmek için, kafa içi yapılarına daha iyi bakabilmek için. Ondan sonra işte bazen de daha ileri haftalarda bebeğin biraz daha böyle 4 boyutlu ultrasonografide daha güzel görünebilir hale gelmesi için karnına birazcık böyle bastırıyoruz. Şimdi baba adayları bunu öğreniyorlar tabii ki. Şöyle diyorlar kendi kendilerine, demek ki doktor bastırabildiğine göre ben de evde bastırırım diye böyle böyle karnına dokunuyorlar. Anne adayı tabii ki bundan acayip stres oluyor. Acaba bebeğime bir şey olacak mı diye. Öncelikle şunu bilmek lazım. Bizim yaptığımız şeyde zaten bir şey olma olasılığı hiç yok. Çünkü biz birazcık böyle bastırıyoruz. Tabii anne adayı o anda endişeleniyor ama artık bunun doğal bir şey olduğunu anlıyor. Aynı zamanda baba adayı da işte bebeğine dokunmak için evde böyle karnına dokunduğu zaman anne adayının endişelenmesine gerek yok. Çünkü bebek müthiş bir koruma altında. Nedir? Cilt var, cilt altı var. Cilt altından sonra kas tabakası var. Kas tabakasından sonra kas kılıfı var. Kas kılıfından sonra rahim duvarı var. Rahim duvarından sonra amniyon sıvısı var. Amniyon sıvısının tamponlama özelliği var. Yani gelen bir darbeyi tamponlama özelliği var. Ki bu darbe dediğimiz şey çok minimal bir şey. O yüzden hiç endişelenmeye gerek yok. Bazen özellikle evinde ufak bebeği olanlar bunu yaşamıştır. Ufak bebekler karna tekme atmayı bazen alışkanlık haline getirmiş olabilirler. Veya yanlışlıkla karnınız bir yere çarpmış olabilir. Ve hatta daha da ilerisini düşünün, daha ciddi bir karna gelen bir darbe söz konusu olabilir. Çok ciddi bir durum olmadığı sürece karnınıza gelen darbeler, bebeğinizin, evdeki ufak bebeğin tekmeleri, bizim ultrasonografide böyle bu şekilde bastırmamız, baba adayının bebeğini sevmek için ve hatta onu hissetmek için bastırması bebeğe bir şey hiçbir şekilde bir zarar vermez. Bu konuda içiniz tamamen rahat olabilir.